Merhaba arkadaşlar, Senem'in Marifetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere özel çok güzel bir tarif hazırladım. İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara ve deneyenlere afiyet olsun. Hemen tarifimize geçelim. Derin kabımızın içerisine malzemelerimizi doğruyoruz. Öncelikle soğanımızı ay şeklinde kesiyoruz. Sonrasında kırmızı kapya biberimizi kesiyoruz. Ve yeşil biberimizi kesiyoruz. Sarımsağımızı, son olarak da patateslerimizi iki parçaya bölüyoruz. Derin kabımızın içerisine zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Sonrasında 1,5 yemek kaşığı salçamızı, karabiberimizi, zerdeçalımızı, tuzumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Öncelikle birazcık karıştırıp sonrasında bir eldiven yardımı ile daha iyi yayabilmek için karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz malzememizi bir kenara alıyoruz. Şimdi tavuğumuzun sosunu hazırlamaya başlıyoruz. İçerisine yoğurdumuzu, salçamızı, tuzumuzu, zerdeçalımızı, karabiberimizi, zeytinyağımızı ekleyip karıştırıyoruz. Karıştırmış olduğumuz sosumuzu bir kenara alarak önceden hazırlamış olduğumuz, güzelce yıkamış, temizlemiş olduğumuz tavuğumuzu alıyoruz. Sonrasında sosumuzdan üzerine dökerek yayıyoruz.
Her yerine yayılacak kadar güzelce yayıyoruz tamamen. Çünkü fırınımıza koyduktan sonra güzelce kızarabilmesi için bu işlemi yapıyoruz. Tamamen sosumuzu yaydıktan sonra tavuğumuzun içinin daha kolay pişebilmesi için bir çatal yardımı ile 5-6 yerinden deliyoruz. Delmiş olduğumuz tavuğumuz da hazır olduktan sonra kek kalıbımızı tezgahımızın üzerine alarak içerisine yağlı kağıt yerleştiriyoruz. Bunu yapma sebebimiz ortadaki deliğin kapanması, oradan aşağıya yağ akmaması için. Tavuğumuzu sonrasında güzelce tepsimizin içerisine yerleştirip sabitlenmesini sağlıyoruz. Kalan sosumuzu tekrardan tavuğumuzun üzerine döküp yayıyoruz. Hazırlamış olduğumuz derin kabımızın içerisindeki malzemelerimizi kek kalıbımızın içerisine döküyoruz. Dökmüş olduğumuz malzemelerimizi güzelce pişebilmesi için yayıyoruz. İçerisine bir bardak su ilave ediyoruz. Suyumuzu da ilave ettikten sonra tavuğumuz fırına girmeye hazırdır. Hazır olan tavuğumuzu 180 derecelik ya da 200 derecelik fırında pişirilmeye bırakılır. Evet, tavuğumuz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara ve deneyenlere afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.